Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte E-5008 inceliyoruz. Arkamda E-5008 var. 5008 aslında iki farklı motor seçeneğiyle sunuluyor. Bir elektrikli, diğeri de elektriksiz dermişim. Yani hibrit olan versiyonu 1.2 litrelik hibrit olan versiyonuyla sunuluyor. Ama şu an bizim arkamızda 210 beygirlik 77 kWh bataryaya sahip E-5008 duruyor. Elektrikli bir otomobil ve bu otomobille alakalı en fazla aslında diyebileceğimiz şey en iyi aile otomobili mi? Bakalım en iyi aile otomobili mi? Çünkü niye böyle diyorum? Altın direksiyon ödüllü bir otomobil. Yani en iyi aile otomobili kategorisinde altın direksiyon ödülü almış. Bu Avrupa'da verilen bir ödül ve önemli bir ödülmüş Avrupalılar için. Keza arkamızdaki de Avrupalı bir model olduğuna göre önemli ve güzel bir başarıya sahip olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakalım. Kasım ayında bunun lansmanı yapılmıştı. Paylaşımda yapmıştım. O zamandan bu zamana fiyatında da çok büyük değişim olmamış. Şu an biz Ocak ayında çekiyoruz bu testi. Siz muhtemelen bunu ocağın sonunda izlemiş olursunuz. Modelin fiyatına hemen değinmek istiyorum izninizle. 2.753.500 TL'lik bir fiyatı var elektrikli E5008'in. Bu arada Peugeot'da şöyle bir olay var. Ben diyor elektrikli modelimle hibrit, yani içten yanmalı bir motora sahip otomobilin fiyatını eşit tutarım diyor. Bu ne demek? Hibrit olan GT versiyonu satın aldığınızda da bu fiyatı ödüyorsunuz. Ama bizim markamızdaki GT elektrikli olanı, hibrit olanda da Allure paketi var. Çok böyle paket detaylarına falan girmeyeceğim çünkü zaten elektrikte sadece GT sunuluyor. Tasarıma bakalım. Tasarım bu Peugeot'un bütün aslında 2008'de artık benziyor, 3008'de benziyor. Hepsinin bu üçlü pençesi aşağı indi, kaplan pençeleri aşağı indi. Degrede bir ön panjuru var. Bence güzel ve farklı duruyor. Alt tarafta radarımız var. 5008 yazımız böyle kaputun alt tarafından çıkıyor vesaire. Güzel tasarım detayları bulunuyor. Yani o kaplan tarzını çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Jantlarına geldiğinizde 20 inçlik bu opsiyon jantları var. Sadece GT paketiyle, yani sadece elektrikte sunulan 20 inçlik böyle kapalı farklı bir jant tasarımı. Doğrusu Peugeot'da gördük ilk böyle kapalı tasarımları bence. Peugeot logomuz yeni, Peugeot logomuz yeni dememiz ne kadar doğru bilmiyorum. 2 sene geçti bu logo çıkalı artık. Piyano bilek detaylar gayet güzel. Boyutları kocaman arkadaşlar, yani hani <laughs> kocaman, hani git git git. Şöyle bir uzaktan da görseniz bayağı bir, yani yanında yürüyorsun anca bitiyor. Çünkü yanında yürüyorsun anca bitiyor. Bu 7 koltuklu bu otomobil. Şuralarda görüyorsunuz kameralar var. Bu otomobil işte GT paketiyle birlikte 360 derece kamerası bulunuyor. Üst tarafta raylarımız var. İyice mesela kar tatilinde falan alırsınız. Üst tarafa eşyalarınızı sabitlersiniz, çıkarsınız. Elektrikli, buradan da şarj ediyorsunuz. AC ve DC olmak üzere bunu açtığınızda DC şarj soketini buradan sokabiliyorsunuz. İşte kitlemesini, kitle olup olmadığını da ışıkların yansımasına şey yapıyorsunuz. Zaten şarj ederken böyle kendi kendime küçük bir video çekeceğim. Onu da araya eklemiş olurum muhtemelen. Şimdi bu videonun arasına girdiğim bir yer, elektrikli otomobil nasıl şarj edilir? Mesela şu an benim elimde bu Stellantis grubu bize böyle bir kart veriyorlar. Siz bununla şarj edin diye. Şarj ediyor dediğim yani bütün elektrikli otomobiller bütün şarj istasyonlarında şarj oluyor bu arada. Burada normal gelip benzininizi koyuyorsunuz gibi açıyorsunuz. Sonra buradan DC'yi şarj edeceğimiz için bunu da açıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada kullanılabilir yazıyor. Bunu çıkartıyoruz. İzninizle birazcık çıkartamıyorum.
Çıkarttım. Biraz ağır bu kablolar doğal olarak. Sonra bunu geliyoruz. Şuraya takıyoruz. Sonra takıldı diyor. Gelin diyor, nasıl ödeyeceksiniz bunu? Bir başlatın bakalım diyor. Kartla ödeyeceğim diyorum. Yani onların verdiği kartlı kimliği doğruluyor. Yani bu otomobil olduğunu doğruluyor. Şarj için hazırlanıyor diyor. Ses çıkmaya başladı. Bu da yanıp sönmeye başladıktan sonra şarj başlayacak. Bakın elektrikli otomobillerde gidiyor. Yani buralar da dolu artık, eskisi gibi boş değil. Tabii bunları bayram zamanı falan görmek lazım buraları. Mahşer yeri gibi oluyor. Şarj gücü şu an 68 saat gösteriyor. Umarım yanlış. <laughs> Kalan süre 68 saat. Şaka, şimdi düştü. 1 saat 50 dakikada %44, %100'ü tamamlarım diyor. Burada şarj hızını bilmiyorum görüyor musunuz ama bu bayağı yüksek bir şarj hızı. Ben hiç bu kadar yükseğini görmedim bu otomobili test ederken daha. İşte bu şekilde otomobilinizi şarja takıyorsunuz. Elektrikli otomobil de bu. Ama yani hani bunu uzun yoldayken yapıyorsunuz. Zaten elektrikli otomobil alıyorsanız yani çoğu insanın, yani umuyorum inşallah, yani şarj imkanı vardır. İmkanı yoksa da böyle yapıyorsunuz. AC de şarj ediyor. Bazı insanlar iş yerinde şarj ediyorlar. Böyle.
Üzgünüm, anlamıyorum.
Boyutlarına bakayım mı 2 saniye ya? Çok 2 saniye bekle.
Birkaç yerde böyle.
Şimdi size hemen şöyle telefonumdan <laughs> bakacağım. Kusura bakmayın. Boyutlarını söylemek istiyorum. Bu otomobilin 1893 milimetrelik bir yüksekliği var. Benim boyumun 1,5 olduğunu varsayarsanız ne kadar yüksek bir otomobil olduğunu görebilirsiniz. Genişliğini de hemen size söylüyorum. 4791 milimetrede bir genişliği var. Bu arada eski <laughs> neslinden daha geniş. Belki arkada gülüyor. Yanında muhtemelen çok küçük mü kalıyorum bu arabanın? Ondan mı gülüyor bilmiyorum. Birazcık evet küçük kalıyorum ve gerçekten kullanırken bu otomobili tank gibi hissediyorsunuz. İçinden böyle inince hani küçük yani hani belki ne 36'sı var. <laughs> Onunla yan yana geldik yolda, diyor ki hani benim arabam bile küçücük kaldı yanında. Gerçekten çok büyük. Düşündüğünüzden daha büyük. Yani tabii ki büyük çünkü D segment bu otomobil. Bunun aslında tartışmasını yapmaya gerek yok. Büyük deyince bunun alameti farkası neresidir? Bagajdır. Gelin şimdi bagajına bakalım bir. Değil mi Berk hocam? Güzel anlattığımı düşünüyorum. Ne diyorsun? Belki ne 36'sı. Bir keko bir laf söyle üstüne yazayım.
O zaman şey diyelim. Keyfim dışında kaçan hiçbir şeyi kovalama.
Okey. Arkasını çevirelim şimdi. Ve gelelim arka tarafa. Arka tarafa baktığınız zaman böyle bence güzel, küt, dümdüz yine bir tasarım var. Ön tarafla uyumlu pençelerimizin tasarımları devam ediyor ve gece bunlar çok güzel duruyor. Kapandığında simsiyah bir görüntü. E-5008 yazımız da E de mavi renkte. Bu da işte elektrikli olduğunu gösteriyor. Hemen bir bagajımızı açalım istiyorum. Bagajımızın tabii ki 3 farklı şimdi boyut söyleyeceğim size. 2 saniye telefonumdan bakayım. Bir dakika. Bu haldeyken yani şu iki koltuk kalkık haldeyken bagajımız 348 litre. Bu iki koltuk yatık 5 koltuk kullanımında 916 litre ve eğer bütün koltukları yatırırsanız yani iki koltuk kullanımında da 2232 litre, yani kocaman. Şimdi sizin için bu 7. koltuğu zaten biz açık bıraktık. Yani ya da 6. koltuk, hangisini demek isterseniz deyin. Onu da şöyle indiriyorsunuz. Burada bir işte pini var. Onu çekiyorsunuz, böyle indirebiliyorsunuz. Buraya böyle iki kabin falan sığar eğer 7 kişi kullandığınız zaman da. Çünkü bunu böyle kaldırıp şöyle dik bir şekilde sabitleyebiliyorsunuz ve burada şu alt tarafta bir stepnemiz var. Onun yanına böyle eşyalarınızı da sıkıştırabiliyorsunuz. Bu pandizotumuz da var bu arada. Pandizotu da şurada iç tarafa doğru takabiliyorsunuz. Şöyle pandizot.
Pandizotumuz da bulunuyor. Onu da ama kullanmadığınız zaman işte buraya derli toplu dursun diye koyabiliyorsunuz. Nereden çıkardım lan ben onu? Nereden çıkardım bilmiyorum. Neyse bunu şöyle atayım. Bunu da böyle koyduğunuzda dümdüz bir alanınız oluşuyor. Hemen buradan elektrikli bir şekilde kapatıyorsunuz. Bu arada böyle büyük otomobillerde, yani C segment, D segment fark etmez. Böyle otomobillerde bence elektrikli bagaj şart. Çünkü bizim kendi Tucson'umuz var. Tucson'umuzda elektrikli bagaj yok. Ve gerçekten böyle büyük hacimli otomobillerin bagajları çok ağır oluyor. Yani aklınızda bulunsun. Böyle bir otomobil satın alacaksanız elektrikli bagaj şart. Ama neyse ki Peugeot bunu standart olarak sunuyor GT versiyonunda. Böyle. Şimdi arka koltuklara geçiyorum. Öbür taraftan geçeceğim. Öbür taraftan. <laughs> Tamam. Okay sir.
Hadi yine dümenden geçsin arka.
Hadi. Şimdi içine geldiğimiz zamansa. Şimdi şöyle bir oturayım önce. Gerçekten kocaman. Ben küçüğüm diye demiyorum. Gerçekten içi büyük. Böyle yayılıp oturmanız, bacak bacak üstüne atmanız gerekiyor bu otomobilde. Tabii ki şu an bu koltuklar kayar pozisyonda. Yani kayabiliyorlar. Hatta bunun bir ismi de var. Böyle mesela bu ikili kayıyor. Yani 40'a 60 kayabiliyor. Ben şu an bunu mesela kaydırdım. Şu ön koltuk da benim sürücü pozisyonumdan birazcık daha geride. Yani 1.60 birisinin kullandığını düşünün. 1.70 birisinin. Böyle bir baş diz mesafemiz oluyor. Bir de bu otomobilin bu kadar ferah gözükmesinin nedeni panoramik tavan olması. Bu panoramik tavan da bu arada yarısından açılabiliyor. Bu otomobile havadar bir hal katıyor. Perdelerimiz falan var. Tabii ki D segment otomobil olunca birazcık böyle premium dokunuşlar istiyor insanlar. O yüzden ona göre premium dokunuş da bulunuyor. Böyle ay, kol dayama var. O kadar soğuk ki parmaklarım donduğu için. İki tane bardaklığımız var. Böyle seyahatinizi yapabiliyorsunuz. Üçüncü bölge iklimlendirme var. Arka koltuklarda da koltuk ısıtma var. Ön koltuklarda da var tabii ki. Bunu söyleyince onu da söylemiş olduk. Şöyle iki tane Type-C çıkışımız, çakmaklık girişimiz bulunuyor. 12 volt bunlar da böyle filemiz var. Şimdi koltuklar falan da güzel bu arada. Hissiyatı da tatlı. Tabii ki 7 koltuk 7 koltuk dedik. 7 koltuğa nasıl ulaşıyoruz? Şimdi öncelikle mesela 7. kişiler, yani 5, 6, 7, 5, 6, 7. 6 ve 7. kişiler oturmak istediği zaman siz bu koltukları, hani şu arkadaki kişiler birazcık kendilerinden feragat edip şunu şöyle yapmaları lazım ki arkadakiler birazcık oturabilsin. Bunu böyle yaptıktan sonra da şurada bir mandalımız var. Bu mandalı çekip açıyorsunuz. Böyle tamamen öne gidiyor. Normalde burada insan gibi giriliyor da ben şuradan gireyim sizin için. Şöyle girdim diyelim. Şu an ben 6. koltukta oturuyorum. Burası da 7. koltuk. 7. koltuk kapalı. Benim bavulum var yanımda. Koltuğu kapatsam muhtemelen <laughs> beni görmeyeceksiniz ama ben bir kapatayım. Şöyle minibüste gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Kadıköy minibüsünde gerçekten öyle. Neyse. <laughs> Rahat ama arkası. Bu çocuğunuz var diyelim, tamam mı? Neyse durun yüzümü görün. Çocuğunuz var diyelim. Arkaya koyarsınız, bayağı eğlenir yani. Veya şöyle, bu koltuklar yatabildiği için gün sonunda yatırırsınız diyelim. İki çocuğunuz var, birbirleri didişiyorlar yolda. Şu ikili koltuğu yatırırsınız. Birisi önde oturur, birisi arkada. Gerçi didişen önden arkadan da didişir ama yine de bir seçenek sonuçta. Bardaklık falan da böyle küçük alanlarımız bulunuyor. Buradaki şeylerde dokunmatik tuşlu bu arada. Neyse, arka koltuklarda böyle. Şimdi bir kokpite bakalım çünkü kokpit bayağı güzel. Şimdi gelelim kokpite.
Peugeot kokpiti hakkında aslında konuşulacak çok fazla şey var. Çünkü diğer markalardan farklı bir tasarım yapıp bu tasarımı kullanıcıya sevdiren nadir markalardan biri kendisi. Ve bu iCockpit'in yeni nesilinden biri karşımızda duran. Yani daha farklı. Diğer nesilde nasıldı? Burası birazcık daha içeri gömüktü. Şimdi böyle bu kadran ve multimedya daha havada falan. Biz bunu ilk 3008 ile birlikte gördük diye hatırlıyorum. Lansmanda tanımıştık hatta. Şunu söyleyebilirim. Ben iCockpit tasarımına birazcık önyargılı bir insandım. İnsanım <laughs> diyorum ama bir dakika yine de şey olabilir. Şimdi ben eski iCockpit tasarımında boyumun kısalığı dolayısıyla, bu arada uzun boylu insanlara da geçerli. Tam orta sınıfta tam görebiliyorsun kadranı falan. Şimdi bu sürücü pozisyonunda böyle kullanırken şu üst tarafı kadranınızı kapatıyordu. Şimdi ben bu direksiyonu en aşağıya aldım. Bu sefer kadranı görüyorum. Kadranı yukarıda olmasının önümü göremiyorum. Böyle garip detaylar var ama çok küçük detaylar tabii, böyle hani beni rahatsız etmedi doğrusu. Bu kadran ve multimedyanın havada durması bilmiyorum. Güzel ama otomobile ilk binen insanlar bana ilk böyle şey dedi ya Serra bu çok havada bir garip duruyor ama gözün alışması lazım. Şuraları görebilirsiniz. Şu ambiyans aydınlatmaların bulunduğu yer böyle degrade şeklinde, bu panjurla böyle kombin halinde duruyorlar. Genel bir özetleyeyim istiyorum size. Burası tamı tamına GT versiyonu ile birlikte 21 inçlik bir kadranınız var. Bu kadranın detaylarını bu sağ ve sol taraftaki tuşlardan değiştirebiliyorsunuz. İşte 3 farklı modu var. Mesela Apple CarPlay'inizi bağladığınızda navigasyonunuz çok güzel duruyor. GT bir direksiyonumuz var. Yine GT paket olmasından kaynaklı. Her yeri çok kaliteli. Tabii ki de segment bu otomobil, bu kaliteyi bekliyorsunuz. Kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarjın yeri birazcık böyle öte bir yerde ama hani telefonda oynamamız <laughs> gerekiyor arabada, o yüzden olur diyeceksiniz, geçeceksiniz. iToggle'ımız var. Şimdi bu iToggle'da işte daha kolay erişmenize olanak sağlıyor. Kendinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. İşte uygulama çekmecesine bastığınızda direkt uygulama çekmecesi açılıyor vesaire. Bunları böyle alıştıktan sonra kendinize göre konfigüre ettiğiniz zaman gayet keyifli oluyor kullanması. Alt tarafta böyle kısa yol tuşlarımız var. Drive modlarımız bulunuyor. Dörtlümüzün yeri çok tatlı yerde. Ses açma kapama tuşlarımız. Tabii ki bunu bu direksiyondan da halledebiliyorsunuz. Bu pedal shift'lerimiz de bu arada şeyden, rejenerasyonu ayarlamak için, elektrikli otomobillerde rejenerasyonu ayarlamak için kullanılıyor. Rejenerasyon da şu demek aslında, tekerleğin dönüşünün enerjisinden bataryalarınızı doldurmak ama işte o frenlemeyle birlikte hiç fren kullanmadan da yolculuğunuza devam edebiliyorsunuz bu arada. Şimdi şurada da şöyle bir kol dayamanın altında depolama alanımız var. Bolca depolama alanı var bu otomobilde. Böyle de küçük de işte anahtarınızı falan koymanız için ya da bozuk para bir alan yapmışlar. Bu şekil. 3 farklı koltuk tasarımımız var. Yanımızdaki opsiyon koltuklar da böyle kareli kareli, paralel kenarlı hatta. Güzeller ve bu otomobilde şöyle bir şey var. Şimdi bu multimedyayı kullanırken birazcık iyi, ben cahil cüheyla gibi kullanıyorum ama bir dakika. Şimdi koltuklara bastığınız zaman koltuk ısıtmanız var ki açıkmış. Niye açık bilmiyorum. Sağ tarafında sol tarafında koltuk ısıtması var. Yan destekleri ayarlayabiliyorsunuz. Masajınız var. Birkaç farklı modunuz var. İşte kedi patisi, esnetme. Bunların da ayarlarını yapabiliyorsunuz. Peugeot'u da artık masaj yapan segmentte ki Peugeot zaten bayağıdır masaj yapıyor diye hatırlıyorum. Yanlış sanmıyorum.
Bu arada şunu söylemek istiyorum size. Burada da bir depolama alanı var. Onu da atlamışım. Birazcık farklı bir depolama alanı. Böyle telefon falan koyunca aşağı düşecek gibi oluyor. İki tane de Type-C'miz burada da varmış. Şimdi size söylemek istediğim şey şu. Bu otomobili şimdi satın alan insanlar da bu videoları izliyor. Satın aldığınız zaman hani bak Serra sen bunu iToggle böyle anlatmışsın ama biz bunu böyle de kullanıyoruz falan diye mutlaka yorumlara yazın. Kendi deneyimlerinizi yazın. Çünkü siz bu otomobili almışsınız, kullanıyorsunuz. Diğer kullanıcılar da almayı düşünen insanlar bu videoları izliyor. Yani yorumlarda birbirinize hani eğer benim yanlışım varsa benim yanlışımı mutlaka düzeltin zaten. O ayrı mesele ama kendi yorumlarınızı işte kendi fikirlerinizi bakın ben bu otomobili aldım şöyle bir şey oldu şu bayiden aldım bu oldu falan gibi detayları da yazın ki diğer kullanıcılar hani forum gibi olsun ki diğer kullanıcılar da bilgilensin. Böyle. Şimdi aslında bu otomobilin en merak edilen konularından biri menziller, teknik bilgiler, işte bu platform ve sürüş hissiyatı. Gelin bakalım nasılmış. Size şunu söyleyebilirim. Uzun süredir kullandığım en konforlu otomobillerden biri Peugeot 5008. Hadi bakalım. Okey. <sighs> Nefes nefese kaldım. Aa, buralara da şarj geliyor. Şükürler olsun Allah'ım ya Rabbi. Ve gelelim Peugeot E5008'in sürüşüne. Sürüşüne baktığınız zaman bu otomobil Peugeot'un amiral gemisi diyebiliriz. Çünkü zaten öyle yani. Peugeot'dan satın alabileceğiniz en konforlu, en işte her şeyin eninin bulunduğu otomobil bu. Öyle bakınca da bu otomobilin sürüşünü de siz çok yani Peugeot'un en iyi sürüşünü yansıtan otomobil olmasını bekliyorsunuz ki böyle bence. Hemen teknik verileri vereyim. Ondan sonra ben zaten kendi hissiyatımı, düşüncemi anlatmaya başlayacağım. Kullandığım otomobilin kaputunun altında mıknatıslı sürekli senkron bir motor var. Bu arada bu motorun da dersini geçen günlerde aldım yani. Hani <laughs> şey demişim, çok tatsız motor falan görmek istemiyorum. Neyse, böyle bir motor bulunuyor. Aynı zamanda 73 kWh saatlik bir bataryamız bulunuyor. Benim nedense aklımda 77 kalmış. Videonun başında da öyle söylemişim ama mutlaka kendimi düzeltmişimdir. 73 kWh saatlik de bir bataryamız bulunuyor. 210 beygir güç ve 345 Nm tork üretebiliyor. Şimdi bu otomobilin bence en büyük handikaplarından biri, yani D segment bu otomobil tabii ki ama çok ağır bir otomobil. 2 ton 300 kilogramlık bir ağırlığı var. Hatta 2 ton 200 belki, çok şey yapmak istemiyorum, karıştırmak istemiyorum işleri ama ağır bir otomobil. Şimdi bu kadar yüksek kilowatt saatlik bir batarya kapasitesine siz daha fazla menzil bekliyorsunuz. Menzil de şöyle WLTP 472 kilometre. Ama mesela ben şu an %50 şarjım bulunuyor ve gayet böyle normal 100 kilometre hızla gidiyorum. Otobandayım ama sağ şeritte 100 kilometre hızla gidiyorum ve 202 kilometre menzil gösteriyor. Tamam, siz bunu küçük bir hesaplamayla 2 ile çarpın. İşte 400 kilometre menzil. Yani benim şu anki yakıt tüketimimle birlikte o kadar elde edemiyorsunuz. Yakıt tüketimine baktığınızda, <laughs> yakıt tüketimi ne alaka? Enerji tüketimine baktığınızda da 100 kilometrede 19 kilowatt saatlik bir enerji tüketimi size hani fabrika verisi veriyor. Ama mesela benim bu şu an İstanbul'dan çıkarken sıfırlamıştım. 257 kilometre kullanmışım. 100 kilometre 26.2 kilowatt yakmışım. Hani bir tık fazla. Ama bu tamamen benim kullanışımla böyle gaza mı bastım. Şu an bu arada ben Bursa'dan İstanbul'a gidiyorum. Hani otoban Gelirken de otoban yolunda kullandım. Zaman zaman otobanın hız sınırlarının, hani bu var ya %10 aşabiliyorsunuz. O hızlarda da geldim. Öyle olunca tabii tüketimimiz birazcık fazla ve gün sonunda şunu da bakmak lazım. Hep klimamız açık, kış ayındayız. Soğuk, batarya soğuktan etkileniyor ama bu otomobilde ısı pompası var. Isı pompası olduğu için bir tık daha rahat hissediyorsunuz böyle durumlarda. En fazla eleştiri alan şeylerden biri en azından hibrit motoru için 1.2 litrelik motor bu koskoca 5008'i yürütüyor mu diye. Yine aynı şekilde bu otomobilin beygirine baktığınızda 210 beygirlik bir gücü var. 210 beygir de işinize yarıyor mu diye. Mesela şimdi şu tırcığı sollamaya çıkayım diyelim. Şu an kickdown basılı. Tam bastım, şu an kickdown oldu. Bakıyorum yürüyor yani 140, 145 hani gidiyor. Sizin zaten bu otomobil bir aile otomobili. Hız yapmak, virajlara girmek gibi bir derdinizin olmaması gerekiyor. O yüzden bence gayet yeterli oluyor. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. 140 km hıza çıktım ama böyle hani rahatsız edici bir şekilde rüzgar sesi olsun, yol sesi olsun yok ki bu otomobilde 20 inçlik jantlar ve üstünde kış lastiği var. Kış ayındayız malum. Kış lastiği var ama yol sesi ben çok azaldım. Tabii ki bu otomobil yine D segment bir otomobil, böyle şeylerin zaten hani olması gerekiyor. Bu arada yalıtımla alakalı konuşmuşken de şunu söyleyeyim. Dışarıdayken söylemeyi unuttum. Premium otomobillere göz kırpan bir özelliği var bu otomobilin. Bu camların alt tarafta fitilleri yok. Daha böyle estetik güzel duruyor. Onu da göstermiş olurum. Yani fitilleri yok hangi premium derseniz Defender'ın mesela böyle cam içinde fitilleri yok. Bu da böyle bir detay olsun size. Aile otomobil deyince insanın aklına en fazla ne geliyor? Bu otomobil güvenli mi değil mi? Güvenli mi? Şimdi size şöyle anlatayım. ADAS güvenlik sistemlerinin tabii ki hepsi bulunuyor. Adaptif cruise kontrolümüz var. Yarı otonom sürüş diye tabir ettikleri ama bence otonom bence sayılmaz. Yarı otonom diye sürüş tabir ettikleri işte dur kalk özellikle cruise kontrol de bulunuyor. Hani trafik durduğunda tekrar siz bir uyarı vermeden yolunuza devam edebiliyor. Parktan geri geri çıkarken ki güvenlik ekipmanımız hani geri geri çıkarken ya arkadan yandan biri geliyor onun uyarması gibi durumlar da var. Mesela hani parktan demişken de bu otomobilde 360 derece kamera var. Yani otomobil uzun ve büyük diye siz böyle park ederken falan sıkıntı yaşayacağınızı düşünmeyin. 12 farklı sensörümüz var. Önde var, arkada var, yanlarda var. Siz bir otomobile tek yakınlaştığınız zaman böyle horizontal yani yatay göstermek yerine dik bir şekilde kuş bakışı da gösteriyor mesela hani. Bu da belki ilginizi çeker. Bazen böyle şeyler anlatıyorum diye hani şey oluyor insana. Niye bunları anlatıyorsun? Tamam zaten 360 derece görünüşü var. Bazı insanlar, bazı kullanıcılar için böyle şeyler de çok önemli bu arada. Hani park ederken kolay kullanacak mıyım? Şehir içinde kolay kullanacak mıyım? Bu otomobilin dönüş çapı 11.2 metreydi diye hatırlıyorum. Yani dönüş çapı da gayet iyi. Böyle hani büyük otomobil olması sizin gözünüzü asla korkutmasın. Konfor şehir içi kullanışından yine bahsederken geçmeyelim. Önler MacPherson, arkalarda bağımsız süspansiyon bulunuyor. Yani arka tarafı da gayet rahat. Bu arada ben bu otomobil 7 kişilik olduğu için 7 kişilik testini de yaptım. Ailecek bindik. Dediler arkada birazcık sallanıyoruz ama gün sonunda bu bir SUV yani hani Bana rahat geldi. Bazen otomobilin fiyatını duyunca şey diyor yani 2 milyon 700 bin TL'ye ben daha konfor beklerim falan gibi yorumlar duydum. Yani bence bu otomobilin konforu da gayet sizi rahat ettiriyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Yani görmezsiniz, o kameradan belli olmuyor da. Şurada şeritten çıkınca şu an biraz şeritten çıkayım gibi şeritte kalın diye uyarı yapıyor. Ama direksiyona hani bir süre, çok süre sonra şey yapıyor, tepki veriyor. O durumda gayet iyi. 0 yüzümüz 9.7 saniye. Bir de tabii ki şarj konusuna değinelim. DC yani hızlı şarjda maksimum 160 kW alıyor. 30 dakikada %20'den %80'e varacağınızı söylüyor marka. Ben daha önce böyle bir şey işte çok hızlı bir şarj istasyonu olması lazım böyle varmanız için. Gerçi zaten bataryada en fazla 160 kW'yı destekliyor. Evde de ev şarjında da 6 saat 45 dakikada %20'den %80'e şarj edebiliyorsunuz. Ama bakın 6 saat düşününce ya 6 saatte mi şarj oluyor dersin. Ama şöyle, bu otomobilin var ve evinde şarj etme imkanın var. Yani AC yavaş şarj 11 kW aldığın şarjı. Evine geldin. Akşam diyelim hadi 10'da gel. Sabah 6'da da evden çık. Zaten bu otomobil durduğu yerde yani eve geldin hemen taktın saat 10'da 12'de. Sabah 6'da çıktın ya da 7'de çıktın, otomobilin şarjı olmuş oluyor. Bir de şöyle bir muhabbet var mesela. Siz bu otomobili gün içerisinde şehir içinde kullandığınız zaman bu bataryalar böyle deli gibi bitmiyor. Çünkü mesela 175 oldu menzilim. Ben buradan videonun başından buraya gelene kadar. Ama 120 ile 130 ile bazen 140 ile bazen kickdown'la gitti. Şehir içindeyken rejenerasyondan, yani rejenerasyon dediğimiz olay tekerleklerin dönmesiyle bataryaların tekrar doldurulması çok fazla yararlandığı için sizin böyle hani bataryanızın çok seri bitmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bu arada ben yine videonun en başında bahsetmiştim. Peugeot'un işte kokpitine çok ön yargılıydım, sürüşüne ön yargılıydım. Ama ilk defa bir Peugeot otomobilini teste aldım. Normalde hep lansmanlarda kısa süreli kullanıyorduk. Bu sürüş <laughs> bilmiyorum D segment yani Peugeot'un en iyisi olduğu için mi? Ama kullanırken bu otomobil beni mutlu etti. Böyle şey olmadı. Hani büyük ama herkes dedi ki Serra gerçekten çok büyük araba. Hani nasıl kullanıyorsun? Ama hani kullanırken sizi asla bu büyüklük rahatsız etmiyor. Bu arada bence bu otomobil şimdi aile otomobili diye varsaydığımız için aile otomobiline baktığınızda belki ailede hani kadının kullanacağı bir otomobil, işte çocuklarını arkaya atacak, okula bırakacak, gelecek. Öyle bir otomobil baktığınız zaman bence kadın göz zevkine de hitap eden bir otomobil. İç tasarımı farklı. Geceleyin, gece çekmeyi unuttum galiba ama gece bu ambiyans ışıkları falan çok güzel duruyor. Geçen birisi oturdu, belki birisi dediğim. Dedi içerisi böyle hani salon gibi, anladınız mı? Bu şu kumaşlar falan böyle evinizin bir salonu gibi hissediyorsunuz. Bence bir insanın otomobilin içine oturduğu zaman kendi evindeymiş gibi hissetmesi gerekiyor. Peugeot da bence yani en azından 5008 bunu başarıyor. Bazen bu otomobillerle alakalı çok daha fazla böyle hani bizim detaya girmemizi istiyorsunuz ama biz bu otomobilleri çok kısa süreli kullanabiliyoruz. İşte mesela benim sınavım vardı. İşte sınav okulum olduğu için çok uzun süre kullanamadım. Hafta sonu sadece 2 gün hatta 3 gün test ettim. Öyle olunca ben bu otomobilin evet teknik bilgilerini, donanımsal bilgilerini veya kendi sürüş hissiyatımı, 2-3 günlük sürüş hissiyatımı size bir aktarmaya çalışıyorum. Ama benim sizden isteğim bu otomobilin eğer sahibiyseniz yorumlarınızı da mutlaka yazmanız ki diğer insanlar da yararlansın. Kısa süreli kullanıyoruz. Hani bu iToggle gerçekten bu kadar gün içerisinde size yarıyor mu? Bu multimedyanın zaman zaman kasma durumu, Apple CarPlay bağlantı kasma durumu oluyor mu? Hani böyle şeylerin de en azından siz kullanıcıların bize aktarılması lazım ki biz de öğrenelim. Dediğim gibi biz kısa süreli ve Sıfır otomobiller kullanıyoruz. Unutmamak lazım. Hani bana diyorlar işte şunu aldım, şu kronik sorunu çıktı. Bunu aldım, böyle oldu. Biz otomobili yani bir aylık otomobili kullanıyoruz. Böyle sorunlar işte şuralarının cozurt cozurt ötmesi gibi sorunları hani deneyimleyemiyoruz, keşfedemiyoruz. Bunu da hani altını çizmek istedim size. Böyle. Bu arada şurada da telefonum şarj oluyor. Kablosuz şarjımız da. Burada öyle bir detay vermiş olayım. Umarım bir şeyi atlamamışımdır ama bir dakika atladım galiba. Otomobilin altyapısı %100 elektrikli bir otomobilin altyapısı. O da ne demek? STLA platformu kullanılıyor. Stellantis'in %100 elektrikli yeni platformu da bu otomobilde kullanılıyor. Yani hani devşirme bir <laughs> altyapı yok bu otomobilde. Böyle. Şimdi otomobilin ön tarafına geçelim ve kapanış yapalım. Sonumuz da 170 bu arada. Söylemedim galiba. 170 üstünde de birazcık çıkıyor. <laughs> Nereden biliyorsun? Böyle biliyorum işte. Şimdi şarj alanında da şu an %44 şarjım kaldı. Videoyu kapattık ama %44 şarjım kaldı. Burada e-şarjın şarj noktası var. Bir tur bir şarj edeyim İstanbul'a gitmeden ki %0 şarjla da iyice teslim etmeyelim. Hiç de bakmadım dolu mu boş mu diye. O elektrikli otomobil kullanırken de bence en önemli olaylardan biri de bu ya. Düzenli olabilmek. Şimdi otomobili test ederken o kadar düzenli olamıyoruz ama siz böyle bir otomobil satın aldığınızda illa bir düzeniniz oturmuş olur herhalde. Bakalım buradaki e-şarj neredeymiş? Aha buldum. Daha çok saklasaydınız. Yani saklasaydınız da hiç bulamasaydık abi. Gerçi benim körlüğüm galiba yazıyordur herhalde. Şurada bu arada 360'lık şarjlar var. Bakayım şarj edeceğim. Ve videonun sonuna geldik. Umarım buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Bence Peugeot E-5008 ihtiyaçlar doğrultusunda tercih edilebilecek bir otomobil ve ödülünün hakkında veriyor. En iyi aile otomobili kategorisinde ödülün hakkında verdiğini söyleyebilirim size. Gün sonuna baktığınız zaman sadece Kia EV9 satın alabiliyorsunuz. Elektrikli ve 7 koltuklu. EV9'un da fiyatları malum olduğu için bu fiyat bandında yine ihtiyaçlarınız doğrultusunda tercih edilebilecek bir otomobil kendisi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video, yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay. Nasılsın? Keyifler yerinde mi? Arabayla konsept oldu.